Şimdi <clears throat> bu YouTube aleminde bir tane Almancı var. Kendisi kırk sekiz yaşlarında şu an. Almanya doğumlu, Almanya'da büyüme tabii ki. Her iki dili de çok güzel konuşuyor ve bayağı da yani bilgili birine benziyor. Bilgili, konuşması gayet düzgün. Her iki dili de yani. Hem Almanca hem Türkçe çok güzel konuşuyor. Ben bunu e, birkaç videolarını seyrettim. E, yani çok güzel videoları var. Bunu inkar etmemek lazım. Mesela halkı, milleti uyarı amaçla kötülüklerden, tehlikelerden korumak için, onları uyarmak için güzel videolar yapıyor. Takdir ettik. Ediyoruz da. Fakat bu e, din konusuna gelince, he, şimdi söyleyeyim önceden. Bu kırk sekiz yaşına gelmiş ve şimdiye kadar var ya on beş on altı defa umre yapmış, üç defa ne hac yapmış. Bakın bunun bu acaba ne kadar para tutmuştur? Bunu bir hesabını yapın. on beş on altı umre, üç tane hac. Ailesiyle, ailesiyle, çoluk çocuk ailesiyle beraber gittiyse ve çoluk çocuğunu da aldıysa yanına, bunun hesabını bir yapın. Neden böyle bir şey e, söylüyorum? Biraz sonra konuya geleceğiz. Şimdi dün bir tane video yapmış bu. E, üç dakikalık mı ne işte. <clears throat> Orada videosunda e, başka birinin e, Kur'an-ı Kerim'i alıp tuvaletin içine attığını gösteriyor ve ona tepkisini gösteriyor. Diyor ki e, biz dinimizle kimseye, dinimize, e, dinimizi kimseye dokundurmayız. Dinimizle kimse dalga geçemez. Dinimizle kimse şöyle yapamaz, böyle yapamaz. İşte sen e, kime kızdıysan git ona e, şey yap, takıl mesela. Diyor işte diyor A K P, A K P diyor İslam şey İslam dinini savunmaz, dindar değildir, İslamcı değildir. Sen onlara kızdıysan git onlarla problemini çöz. Biz dinimize sana laf söyletmeyiz falan filan. Bayağı sinirlenmiş yani bu konuda. <clears throat> Şimdi Şu anda iki tarafa da hak verebilirim ben. Verebilirim. Ben e, dini savunmuyorum. Ben kesinlikle dinlere karşıyım. Ben şimdi bunu söyleyeceğim buna. Buradan doğru yani herkese. Bakın ben gayet e, hoşgörü biriyim. Barışçı biriyim. Barışçı biriyim. Ve e, Müslümanlar tarafından olsun, en yakın birinci dereceden akrabalar olsun, Müslümanlar olsun, Türklerden, Araplardan ben çok kötülük gördüm. Çok kötülük gördüm. Yani hep bunlar Müslümanlı, Müslümanız diye geçinen kişiler. En basit bir örnek, en basit bir örnek, ben e, aleyküm selam demediğim için saldırıya uğradım. Geliyor şimdi e, yobaz, e, selamun aleyküm diyor. Ben merhaba diyorum. Bana saldırıyı şey yapıyor, e, saldırı e, yapıyor. Neymiş? Allah'ın selamını verip alacakmışım. Hayret ya. Ben Arap'ın selamını, yani Arap'ın selamını kullanmak istemiyorum. Mecbur değilim. Sonra demek ki Allah da bir insandı ki insan gibi selam verip alıyordu. Heh, bunu bilmiyor işte. Arap'ın selamını da bana Arap'ın selamı da lazım değil. Bir şeysi lazım değil yani. Mesela bir selam için ben saldırıya uğramışım. Bugün çok radikal dinciler var. İlla yani sana dinini kabul ettirmek istiyor. Hayır. Ben etmiyorum. Neden etmiyorum? beş, on beş on altı yaşında ben bu dini sorgulamaya başladım. Nasıl başladım? Bir e, Kur'an-ı Kerim'in Türkçesi, Türkçe meali elime geçti. O zamana kadar bilmiyordum Türkçesi olduğunu. Hatta o zamana kadar ben beş vakit namazımı kılardım. O kitabın Türkçesini okuduktan sonra baktım ki e, din dedikleri bu muymuş dedim ya. Yani bomboş. Arap'ın eski kanunları olduğunu orada ben e, anladım. Tabii hemen değil. Birkaç ay okudum yani. Birkaç ay okudum. Sonra böyle işte uzaklaştım dinden. Çünkü insanlar tarafından yazılmışlar o kitaplar. Peygamberler falan hepsi yani uydurma orada.
Hani bir de diyorlar ki işte üstün zekaya indirilmiş falan Kur'an-ı Kerim. Ne üstün zekası? Üstün zekaya hitap edecek orada hiçbir şey yok. Çok basit yazılmış. Sadece çelişkili ayetler, emirler. Bunu böyle yaparsan yanarsın, bunu böyle yaparsan cennete girersin. Masal yani. Ben bu konularla çok tabii videolar yaptım. Şimdi konuyu fazla açmıyorum ben. Bu Almancıya gelelim şimdi. Evet, sen oradan doğru tamam e, tepkini gösteriyorsun. Şimdi o genç o Kur'an-ı Kerim'i tuvalete atıyor. Ha bir de diyor ki şöyle diyor. Ben diyor en kötü tarafını size göstermiyorum diyor. Yani o gencin o kitapla en, ne yaptığını en kötü tarafını göstermiyorum diyor. Oraya göstermeye cesaret edemiyorum falan diyor. Artık o genç daha o kitaba neler yaptı bilmiyorum ben. Ama tuvalete atarken yap böyle tuvaletin atarken onu gösterdi. Tepkisini gösteriyor burada. Tamam. Ee, yapılan orada terbiyesizlik. İnanmazsa inanma ama e, neden inanmadığımızı açıklamamız lazım. Saldırıya uğruyoruz durmadan. Ya dünyaya baksanıza bir. Bugün din için yapılan sömürülere, maddi manevi sömürülere, bugün Vatikan olsun, e, Mekke, Medine, işte Tanrı adına yapılan bu masraflar falan, her neyse. Konuyu şimdi tekrar geriye alıyoruz. Dediğim gibi bu şahıs on beş on altı umre, üç tane hac, e, bunun içinde ailesi de varsa, çoluk çocuğu da varsa e, Arabistan'a yatırmış olduğu paraların hesabını yapın. Neden böyle demiştim? E şimdi bunlar diyorlar ya işte Türkiye e, kalkınamadı, işte şöyle fakir, böyle fakir milleti, işte şuna muhtaç, buna muhtaç falan filan. E, siz her sene Arabistan'ı durmadan zengin ederseniz, kendi vatanınızda yatırım yapmayın. Arabistan'a e, yatırım yapın durmadan, oraya zengin edin. E, kendi vatanınızda beş on dolarlık bir alışveriş için yarım saat e, pazarlık yapın. Bir iki lahmacunun pazarlığını yapın Türkiye'de, mesela kendi vatanınızda. E, Arabistan'a gelince gözünüzü kırpmadan kim bilir kaç bin dolar, on binlerce doları sayıyorsunuz oraya. Yani bunlar hep çelişkili. Yani bunları şey yapmanız lazım, düşünmeniz lazım. Yok biz dinimize laf söyletmeyiz falan filan. Tamam da senin dinin de bana saldırıyor.
Ben çok yani gerçekten yani saldırıya uğradım. Hani böyle kendini koruyamayan zayıf birisi olsam belki bunu, bugün hayatta yoktum. Kimisini kendim hallediyorum. Burada açıkça söylemiyorum tabii ki onu. E, kimisini e, polise şikayet ediyorum. E, öyle ya, kendim her şeyi halledemem. Kanun, kanunla hallediyorum. Tamam mı? Dediğim gibi öyle küçük zayıf bir şey olsam yani korkak morkak bugün belki hayatta olmayız ya da onların emirleriyle hep hareket etmemiz lazım. Şimdi Almanca'ya gelince bunları hep düşünmen lazım. Yani iki taraflı düşünmen lazım. Dediğim gibi sadece bir selamun aleyküm demediğim için en iyi arkadaşım, sınıf arkadaşım kaç senelik, e, yirmi beş otuz senelik belki arkadaşımdı. O bile bizi terk etti. Umurumda değil ama benim. Umurumda değil. Telefon telefon ediyor bana. E, selamun aleyküm diyor. Ben o merhaba dedim. İsmini vermiyorum burada tabii. Bana diyor tabii ismimi söyleyerek selamun aleyküm dedim diyor. E, ben de merhaba dedim falan dedim. Şimdi böyle. Ondan sonra bir tatil yerinde benimle yani buluşup oraları gezip görmeye gidecektik. Tam en sonunda kararımdan vazgeçtim. Neden? Ya ben böyle adamlarla yola çıkmam arkadaşım. Bir selam selam için yani beni orada yoracaksa, he, selamla başlar ama devam edebilir. Yani mesela diyor bana işte şu hoca gelmiş, seni onunla görüştüreyim, bu hoca gelmiş, onunla görüştüreyim. Ya ne hocası diyorum ya. Ne hocası kardeşim? Bana onların profesörleri gelsin. Profesörleri vız gelir. Bilhassa bu televizyonlarda sizin e, profesör dediğiniz ilahiyatçılar var ya, vız gelir bana onlar, vız gelir. Tamam mı? Göz göz göre göre orada yalan söylediklerini ben çok gör, şey yaptım. E, gör, gördüm. Gerçi onları ben takip etmiyorum. Çok seneler önce onları ben e, bıraktım. Yani bıraktım demem şöyle, birkaç defa rastgele izledim. Yani tam böyle şarlatan olduklarını şey yapıyorsun. Yani biraz düşünebilen bir insan, aklı başında olan bir insan onların orada şarlatan olduğunu görür. Sonra bu YouTube alemine gelelim. Hani İslam, İslam diyorsunuz ya. YouTube aleminde birkaç kuruş dolar kazanabilmek için burada Müslümanların, İsla-, İslamcıların ne hallere düştüğünü görün.
Yani şimdi bu Almanca'ya gelince sen kim bilir Arabistan'a kaç bin dolar yatırdın. Burada reklamlardan, YouTube'da reklamlardan birkaç kuruş e, kazanacağım diye yani arkanı yırtıyorsun orada. Belki o senin e, İslam'ı koruma şeyin de yanlış. E, yani abone toplamak için belki yapıyorsun onu. Reyting toplamak için. Ha. Yani İslam'ı savunan da bana fazla reyting, şey, abone gelsin, reyting, reklamlardan daha fazla para kazanayım. Sonra burada Müslüman doktorlar var mesela, eşarplı meşarplı. Gelmiş burada mastürbasyon dersi veriyor. İşte nasıl mastürbasyon olunur, nasıl orgazm olunur, e, vaginanın içine penis nasıl girecekmiş falan. Daha burada İran'dan olsun, Türkiye'den olsun ne kadar Müslüman hanımlar var mesela. Videonun kapak resimlerine arkalarını göstererek mesela şey yapıyor. E, cover diyorlar buna, cover. E, arkasını gösteriyor ki yani video fazla tıklansın ve arada da bir video kamera, artık kamerayı kim tutuyorsa orada onların arkalarını gösteriyor falan mahsustan ki yani abone toplansın, rating olsun. Bak, maksat burada yani YouTube'dan birkaç kuruş para kazanmak. Ne kadar Müslümanlığı e, burada yani Müslümanların yapmış olduğu bu alçaklıkları hiç görmüyorsunuz. Sonra İslam adına burada sayısı belirsiz videolar var. Ee, İslam adına. Oralarından buralarından bir şeyler uyduruyorlar. İşte cenneti şey cehennemi gösteriyor orada. Cehennem bir şey yapmış orada mesela. E, video hazırlamış. Cehennem ateşlerini gösteriyor orada. Kişilerin nasıl orada işkence e, edildiğini, sopa yediğini falan. Yani tamamen baştan sona kadar saçmalık. Yani İslam din, İslam din. Bakın, aydınlanmanız lazım. Aydınlanmanız lazım. Ya benim bu kanalımdaki videoları, yazıları inceleyin ya da ben adam yerine koymazsanız Turan Dursun, eski müftü, eski imam Turan Dursun, bin dokuz yüz otuz dört doğumlu, bin dokuz yüz doksanda e, şey yapıldı, öldürüldü. Onun eserlerini birazcık okuyun. Biyografisini araştırın. Turan Dursun sözleriyle başlayın mesela. Turan Dursun sözleri verin şeye, Google'a. Bakın ne kadar net, açık yazmış böyle. Herkes anlayabileceği şeyler. Ama aydın mı aydın.
Belki dünyanın en aydın kişilerinden birisi yani. Herkesin anlayabileceği, anlayabileceği bir dilde yazmış. Bir de aydın mı aydın yani. Sözlerini okusanız bile sözlerini size çok, çok büyük bir katkısı olur. Eserlerini okursanız daha iyi. Mesela ben ne yaptım? on beş on altı yaşlarımda Kur'an-ı Kerim'in Türkçesini okumaya başladım. Sonra elime bir sene sonra mı bilmiyorum, ben artık hatırlamıyorum fazla. Turan Dursun kitapları geçti kütüphanelerde. Ondan sonra ben aydınlanmaya başladım. Tabii ondan önce astronomi kitapları da çok okuyordum ben. Onlar da aydınlatıcı. Çünkü sorgulamaya başlıyorsun. Bu böyle olmuşsa neden oldu? Şöyle olmuşsa neden oldu falan filan. Tamam mı? He. Sonra bu e, Almancılar hep cami peşlerinde mesela. Cami peşlerinde. Neymiş? Allah'ın eviymiş falan filan. Aa, Allah evini kendisi yaptırsın ya. Bana ne Allah'ın evinden? Arap'ın Allah'ının evinden. Şey pardon yani şöyle öyle, öyle demeyelim de şimdi bir şey yaparlar bunlar. Araplar niye yaptırmıyorlar oraya buraya? Bana ne yani? Değil mi? Hem Araplara gelince mesela Arapları bugün e, cennet yapmışlar, yaptılar. E, bu dünyayı kendilerine cennet yaptılar. Peki sadece petroldan gelen e, kazanç veya da paralar yetiyor mu bunlar için? Yetmiyor. Bence en büyük kazanç her sene oraya hacıların, umrecilerin bıraktığı yatırım. He, sonra geliyorsunuz. E, bizim memleketimiz niye işte onlar gibi olmadı? E, bizim milletimiz niye onlar gibi olmadı? Yani hem kendi milletinizde en büyük kötülüğü yapıyorsunuz. Hem de yani böyle iş yapıyorsunuz. Yani bu kadar mı şey yani insan yani bu kadar mı beyni yani e, yobaz olur ya? Sözün meclisten dışarı. Tamam, biraz aydınlanın. Ha? Kanal, kanalımızdaki videoları en azından inceleyin. Yazılarımızı inceleyin. Ama dediğim gibi Turan Dursun kitaplarından başlayabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.